Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Güncel A yüz bir indirimlerini kaçırmayın. yirmi sekiz Mart dört Nisan tarihleri arasında geçerli kampanyalarla birçok üründe avantajlı fiyatlar sizleri bekliyor. Hangi ürünlerde indirim var? Detaylara birlikte göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Eti Hoşbeş gofret çeşitleri otuz yedi T L elli kuruş yerine yirmi dokuz T L. Etinero kremalı kakaolu bisküvi dörtlü paket altmış yedi T L elli kuruş yerine kırk dokuz T L elli kuruş. Eti Petit Beurre Petit Beurre bisküvi yirmi üç T L yerine on sekiz T L. Eti Petit Beurre kremalı bisküvi kırk dokuz T L yerine otuz yedi T L. Eti Tutku çikolata dolgulu bisküvi on dokuz T L yerine on beş T L. Yöremce iki buçuk kilogram iri pilavlık bulgur altmış beş T L elli kuruş yerine elli dokuz T L elli kuruş. Doktor Oetker dörtlü pizza iki yüz otuz T L yerine yüz doksan T L. Çokça sekiz yüz otuz gram domates salçası otuz sekiz T L yerine otuz dört T L. Solo on altılı bambu iki katlı tuvalet kağıdı yüz on yedi T L elli kuruş yerine doksan yedi T L elli kuruş. Solo altılı iki katlı bambu kağıt havlu yetmiş yedi T L elli kuruş yerine altmış beş T L. Hijyenik beş yüz mililitre köpük fırın ocak temizleyici altmış dokuz T L yerine kırk dokuz T L. Colossal Kajal göz kalemi doksan dokuz T L elli kuruş yerine elli dokuz T L elli kuruş. Bioblast Botanic Oils sarımsaklı şampuan üç yüz altmış mililitre yüz elli dokuz T L doksan kuruş yerine yetmiş altı T L doksan kuruş. Muratbey beş yüz gram taze kaşar peyniri iki yüz altmış dokuz T L yerine yüz doksan dokuz T L. Sütaş yedi yüz gram beyaz peynir yüz yetmiş beş T L yerine yüz kırk dokuz T L. Birşah üç kilogram tam kıvamında yoğurt yüz yirmi beş T L yerine yüz dokuz T L. Birşah bir litre yarım yağlı süt otuz bir T L yerine yirmi beş T L. Tarabya üç yüz elli gram dilimli tost peyniri yüz dört T L elli kuruş yerine seksen dokuz T L elli kuruş. Sütaş bir kilogram süzme beyaz peynir iki yüz dokuz T L yerine yüz altmış dokuz T L. Ekici bir kilogram süzme beyaz peynir iki yüz dokuz T L yerine yüz altmış dokuz T L. Milk'ten yüz elli gram rulo kaymak yetmiş bir T L yerine altmış bir T L. Namet üç yüz elli gram dana mangal sucuk iki yüz dokuz T L yerine yüz yetmiş beş T L. Şahin seksen gram çemeni sıyrılmış dana pastırma yüz seksen T L yerine yüz kırk T L. Seyidoğlu bir kilogram tahin iki yüz on dokuz T L yerine yüz altmış dokuz T L. Seyidoğlu bin üç yüz gram pekmez iki yüz on dokuz T L yerine yüz altmış dokuz T L. Gold Polmak üç yüz kırk gram fıstık ezmesi yüz yirmi dört T L elli kuruş yerine seksen dokuz T L elli kuruş. Kaanlar dört yüz elli gram gemlik siyah zeytin X Large yüz otuz dokuz T L yerine yüz on dokuz T L.
Bingo bir buçuk litre bulaşık deterjanı çeşitleri on T L ve üzeri alışverişlerinizde yüz kırk dokuz T L yerine yetmiş beş T L. Colgate ikili yetmiş beş mililitre Visible White diş macunu on T L ve üzeri alışverişlerinizde yüz elli dokuz T L elli kuruş yerine yetmiş dokuz T L elli kuruş. Kızartmalık file patates yirmi dokuz T L elli kuruş yerine yirmi üç T L elli kuruş. üç yüz gram paket mantar elli iki T L elli kuruş yerine kırk dört T L elli kuruş. Atıştırmalık Starking elmanın kilosu otuz iki T L elli kuruş yerine yirmi beş T L. Charleston biberin paketi otuz yedi T L doksan kuruş yerine yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. dört yüz gram çileğin paketi doksan dokuz T L elli kuruş yerine yetmiş dokuz T L elli kuruş. Açık cevizin kilosu iki yüz yirmi dokuz T L yerine yüz yetmiş dokuz T L. Poşetli bütün piliçin kilosu doksan iki T L elli kuruş yerine yetmiş dokuz T L elli kuruş. Kombinet dört yüz gram dana kıyma iki yüz dokuz T L yerine yüz seksen dokuz T L. Beşler dört yüz gram dana ızgara köfte yüz doksan dokuz T L yerine yüz yetmiş dokuz T L. Ustasından çorba çeşitleri on dokuz T L doksan kuruş yerine on iki T L elli kuruş. Mest yirmili açay ananaslı yeşil çay otuz sekiz T L elli kuruş yerine yirmi iki T L elli kuruş. Of çay otuzlu hazine demlik poşet çay seksen altı T L elli kuruş yerine altmış dokuz T L. Çerezya iki yüz elli gram yerli Dakota çekirdek otuz T L elli kuruş yerine yirmi iki T L elli kuruş. Lipton bir litre yeşil çay ve çilek aromalı soğuk çay yirmi dokuz T L yerine yirmi T L. Powerade beş yüz mililitre enerji içeceği kırk T L yerine yirmi beş T L. Cafex sütlü çikolata aromalı filtre kahve tek içimlik on T L yerine altı T L doksan kuruş. Hobby iki yüz elli mililitre saç jölesi çeşitleri yüz dokuz T L yerine altmış dokuz T L. Çiçeğim beş kilogram toz deterjan çeşitleri yüz altmış iki T L elli kuruş yerine yüz otuz dokuz T L. Persil beş buçuk kilogram toz deterjan üç yüz yirmi altı T L doksan kuruş yerine iki yüz yirmi dokuz T L doksan kuruş. Piril bin seksen mililitre hepsi bir arada bulaşık makinesi jeli üç yüz yirmi T L yerine yüz altmış beş T L. Sesu iki yüz elli gram ılık ağda altmış dokuz T L elli kuruş yerine kırk dokuz T L elli kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.